Ey kullar! Allah ile aramızı düzeltelim. Allah ile arası düzgün olmayanın akıbeti çok çok korkunç olur. Onun için ey insan dikkat et. Allah'ın emrini tutmaya bak. Tutmazsan sen bilirsin. Bir hastalık gönderir. Virüsler, gözden görünmeyen bir şey. Gelir musallat olur insanlara. Ne nefes alabilir, ne nefes verebilir. Hekimler de şaşırır. Bu nereden geldi? Bu insanların kötülüklerinden meydana gelir. Çünkü insanlar insan olmak haysiyetini kaybetmişler. Vahşi olmuşlar. Allah'ın muhterem yarattığı insanı bunlar ezip, öldürüp parçalıyorlar. İlahi gazap üzerlerine yaklaşıyor. Türkiye'de yaklaşıyor. Şam'a yaklaştı, Irak'a yaklaştı, Mısır'a, Lübnan'a, Libya'ya, Yemen'e. İslam dünyasının üstünde geziyor şimdi bu. O bir tarafları hiç etmiyor. Başka milletlerin bazı yerlerinde ateş kıvılcımı var ama ateşin en kuvvetlisi Müslüman ülkelerindedir. Vakit yakındır. Bakın sahibi geliyor. Peygamberin aleyhissalatü vesselam Efendimiz talimatıdır. Evine girip kapısını kapayan emn emandadır. Evini kapa, evinde dur. Sokaklarda dolaşmaz. İstanbul'da olanlar İstanbul'dan çıksınlar yerlerine. Türkiye var, onlar da çıksın şeylerine. Yerlerine gitsinler. Değilse kendilerini helak ederler. 6 ay için ne olacak? Onun için burada Avrupalı, Amerikalı bilmem neli lüzum etmez. Kimse gelmez. Tatildir ta Kurban Bayramı'na kadar.
Daha Çin'de başladı. Allah yok diyenler iyi yok eder tecelli geldi şimdi. Yakınları başlarına getirler. Yahut o torbalar içerisinde cesetler ve tepe gibi yığılır. Buradan yakar ki mikrobu gelir. Ne kadar yaksa o gelecek yerini bilir. Sivrisinek Nemrud'un bildiği gibi de burnundan girdi. Bu mikrop da burnundan ağzından girer. Ciğerlerini bitirir. Vücut olduğu gibi hareketten kesilir.